Ay ne oldu? Sabah mı? Ay sabah zaten. Alo. Hakkınızda şikayet var. Neymiş o efendim? Düşünüyorsunuz. Bu evden çıkın. Çok ses çıkarıyorsunuz. Hep mangal, hep mangal. Mangal değil, ev yanık o yanık. Ne yanıyor? Yemek yanıyor. Aptal. Hayır. Yine de izin vermiyoruz. Çıkın bu evden. Bir saniye. Bu evden çıkacak mıyız? Aptal herif. Ay osurdu bir ya. Üf, ne oldu? Hiç. Ay. Alın. Ay bu ay. Sabah ne oldu ya? Sabah sabah yine kimin neyse. Hakkınızda şikayet vardı. Sabah sabah yine başımıza bela oldular ya. Ay. Ay sabah olmuş. Saat kaç? <gasps> Aa! Saat 7:30. Aa. Of ya. Evet. Aşkım. Ben gidiyorum. Bana ne, git. Üf anne. Üf kızım. Üf ya. Tamam ben gidiyorum. İyi ya. Hemen gideceğim. <laughs> Evet. Ay kapıyı açamıyorum. Açılsana kapı. Evet açıldı. Aa, mobilya odası ya, doğru o mobilya. Ah çok geç kaldım. Hakkınızda çıkar. Tövbe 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 tövbe. Gitmeyeyim mi? Gitti mi lan? Gitti galiba. Evet. Geldim.
İki kişi mi olacak? Hoş geldiniz.
Evet.
Ne olacaktı? Serdar Hanım şu an burada değil kendisi.
Ama evet.
Evet.
Nerede kalmıştık?
Sorayım.
Ders bitti galiba. Bakalım çocuklar ne ders yapmışlar.
Ha, tamam. 500 lira makyaj.
Evet, şimdi ben çıkarayım. Melisa, Serra, Melisa, Ali, Derya, Gelin, Derya. Evet, ben bunları şimdi koyayım. Derya Hanım. Ay ay. Buyurun efendim. Çay koy. Çay koyar mısın? Tamam.
Evet, makyaj da olacak oraya, saç da olacak.
Sade mi?
Ha, makyajı da olacak, saçı da olacak.
Kalın mı? Sade. Yok, kalın olsun, kalın. Tamam. Evet hanım. Evet. Teşekkürler. Evet. Ben gidiyorum. Evet. Bakalım. Bu ne? At gitsin. Evet. Bunları çıkarttırdım. Okul bitti. Şimdi müdür beye haber vereyim de çıksınlar. Müdür bey. Efendim. Çıkma vakti geldi. Ay, okul kapandı. Tamam. Hazırlanayım. Sen gitsene. Tamam. Evet, hazırlandım. Şimdi gidebilirim. Çıkayım.